Anıtsal Kaya Mezarı diye geçiyor. Üzerinde İkezios diye bir yazı var. Ve yanında haç işareti. Şimdi bu Helenistik dönemden, yani milattan önce 200'ler falan.
Milattan önce.
Yani evet. O da 2. yüzyıl daha doğrusu 150'lere falan denk gelir.
Ben size bir şey Öyle mi?
Yalnız şöyle bir durum var.
Çok aydınlık.
Hristiyanlık Anadolu'ya 50'lerde falan geliyor. Milattan sonra.
Hı hı.
Yani burada İkezios'un yanındaki haç işareti Hristiyanlıkla alakalı değil. Bu arada İkezios bir komutan, asker. Yalnız şöyle bir şeyler var. Bizans son döneminde mesela böyle büyük anıtsal bir şeylere, yeni bir şeyler daha doğrusu inşa edemediği için
Alıyor da en alıyor. Şimdi geniş açı almaya kalkarsan herkes alıyor.
kendileri var olan şeylerini eklemeler yaparak
Olsun, o önemli değil.
Sahiplenmişler.
tabii sahiplenmişler, onları değiştirmeye çalışmışlar, bir şeyler yapmışlar. Buradaki İkezios yazısı daha sonradan eklenmiş olabilir. Bu yapıt daha öncesinde yapılmış olabilir. Şimdi buranın mimarisinde de ilginç şeyler var. Hani ilginç sayılarımız var bizim. Mesela 7 ve 12 gibi. Burada ilk birinci merdivenler 7 tane, sonra bir düzlük, sonra 12 tane basamakla mezar kısmına geçiliyor. Bunların hepsi yani bir şeyler ifade ediyor olabilir.
Burası 12.
Burada üzerinde yazan İkezios aslında bu mezar gerçekten onun için yapılmamış olabilir. Daha öncesinde bir
Mezarın fotoğraf çekimleri ya.
işte tanrı diyelim ya da o dönemin kralı için yapılmış olabilir.
Ya şimdi hem burayı nasıl alacağım?
Çünkü bölgede de yerleşim alanı yok.
Geniş açı alsam siz silik kalıyorsunuz.
Öyle de bir ilginç bir şey var.
Kadrajın içinde.
Burası su seviyesinden 65 metre üzerinde.
Ama şimdi öyle olmaz.
Ama yapıldığı dönemi düşündüğümüz zaman belki o dönemlerde su biraz daha yukarıdan akıyor olabilir.
Şöyle almaya çalışıyorum ama arkada şimdi geniş açı alırım ama şey olur.
Zamanla oyulmuş olabilir. Tabii biz burada baktığımız zaman karşıdaki yolu görüyoruz ama bu yol milattan önce
Herkes.
Değil mi? Olsun olsun. Şura çıksın.
yani 200'lerde orada bir yol yoktu zaten. Muhtemelen aşağıya kullanıyorlardı.
Öyle onu çıkarttı.
Yani dereye daha yakın olan kısımları yol olarak kullanıyorlardı.
Onlar olsun, önemli değil.
Buranın bu şekilde bir hikayesi var. Tabii kimse ne olduğunu bilmiyor ama bana göre şöyle bir durum var. Zaten yani böyle bir yapıt yapılmış ama İkezios yazısı sadece oraya bir işleme tarzında yazılmış.
Al.
Bu çok basit yani. Onu daha şaşalı yapabilirlerdi, daha şaşalı yazabilirlerdi.
Niye alamam?
Çünkü zaten yapmış olduğun iş çok ciddi bir iş ki yani sadece o kısmı düşünmeyin,
Telefonla çekelim, bu da güzel.
Bak şu şeyin üstünde bak bir böyle yazık yeri var.
şurası bile çok ciddi bir iş. Böyle bir düzlük, merdivenler ve neden orada 7 basamak, burada da 12 basamak var?
Görebiliyor musun? Dikdörtgen içinde bak kenarlarına böyle üçgen bir şeyler dikilmiş. Orada.
Çünkü yani yüzyıllardır, hatta bin yıllardır.
Güneş vurduğunda gözüküyor. Güneş vursa görürsün. Yani göremem ki sen buradan zaten.
Evet,
İçini nasıl görebilirim?
Bak orada bir dikdörtgen var.
onun içerisinde de şöyle yani bir sol tarafta mezarın konduğu yer var.
O delik yerin üstüne doğru bak. Dikdörtgen var. Evet.
Sağ tarafta ve sol tarafta da yine aynı şekilde ölüleri temsil eden işlemeler var. Ölmüş insanları temsil eden.
Yukarıdan mı baktın?
Yani onun içini gördük diyelim.
Hocam nasıl gördünüz elinizi?
İple
Ya o yani içine bir şekilde ulaşılabilir zaten. Bir merdiven koydular. Yani zaten çıkmış adamlar onu. Ama bunun aslında bu biraz daha kapalı. Onu da kırmışlar zamanında. Niçin kırmışlar bilmiyorum. İçeriye muhtemelen daha büyük bir cihaz sokabilmek için kırmış olabilirler.
Bu tarafta da merde var. Altın aramışlar.
Yani muhtemelen öyle bir şey için kırmışlardır.
Drone'la girmiş.
Yani o yapıt biraz daha aşağıda, sadece içeriye girilebilecek şekilde.
Şimdi şuradan drone'u soksak içeri değil mi?
Diğer patlama falan patlatmışlar.
Öyle bir işçiliği var. İşte şunlar mezarın koruyucularının, yani nöbetçilerin, askerlerin basamakları. Bir tane orada, bir tane burada.
Bir de toplu resim çekinelim.
İşte bunlar belki tören zamanlarında duruyor.
Burası soğuk çünkü. Evet.
Ama şöyle bir durum da olabilir.
Biz çocukken şu yolu kullanıyorduk.
Bu gerçekten İkezus'unsa o zaman da burada bir yerleşim alanı olmayıp da sadece buraya
Torundan falan ödüne gitmek için. Bu yol yok.
Orası ne öyle ya?
sefere gelen askerler komutan
Bayrak yok ki.
Şuradan böyle kıvrıla kıvrıla
öldüğü için burada çadırlarda işte kalıp
Bayrağı unutmuşlar.
iniyorduk buraya.
burayı
<laughs>
Yukarıdan kıvrıla kıvrıla inilir.
inşa edip komutanı buraya gömüp sonra yoluna devam etmiş olabilirler.
Oradan böyle birden böyle bastığında
Ha, şey yapalım.
Ya tabii bu burayı yapmak
Ali'ye söyleyelim ona.
çocuk aklıyla
şöyle, o dönem düşünüyor da belki
<laughs>
annesine söyleyip de
öyle kolay bir şey değil yani, burayı nasıl keseceksin hemen? Hadi yiyeceğiz.
Burayı nasıl temizlemişler ya?
Hayır, bizimkiler Merve yazmış.
Çok yazı vardı burada.
Ne yazmışlar?
Evet, temizlememişler, badana yapmışlar.
İyi temizlemişler.